Birden ona kadar bir sayı ya da e, kız vale papaz gibi bir resim seçmeni istiyorum. Söyle.
Kupa kızı.
Yok, kız, kızlar yani.
Ha, kız.
Kızları ayırıyorum. Malum içinde destenin dört tane kız var.
Şey yapamam.
Ama bunda dört tane yok. Kızın birisi kaçmış. Bulamadık. Evet, üç kız var. Üç kızla yapıyoruz numaramızı. Bu kızlar, burası bir A V M olsun, alışverişe gelmiş olsunlar. Hepsi ayrı ayrı bir kata girmiş olsunlar. Bu şekilde.
Tamam.
Sonrasında yine karıştırmaya devam ediyorum. Şu şekilde. İyice A V M'nin içinde karışık bir yerde duruyorlar. En üstte ve en altta da değiller. Ama bunları eşleri çağırınca bunlar bir anda çıkıyorlar.
Wow.